Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hepinize merhaba. İlk önceden hepinize merhaba. Şimdi chat'e yazın, ben cevaplayayım. Dur. Chat'e yazın, ben cevaplayayım. Sizin için. Ben cevaplayayım chat'ten. Chat'ten ben size cevap.
Chat'ten. Chat'ten ben size
Chat'ten. Dur biraz sesini kısın. Dur lan. Dur. Aleykümselam. Aleykümselam. As. Aleyküm. Soracağım bir şey var mı? Soracağım bir şey var mı? Soracağım bir şey var mı ya? Mesajın sabitlendi sonunda. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Yorumunu sabitledim sonunda. Mutlusun gibi. Mutlusun. Şeyi izledin mi? Eğer lebes. Eğer lebesi seven var mı? Seven var mı? Satılan rica edeyim. Bir şey değil. Beni seven var mı? Beni seven var mı? Allah razı olsun kardeş. Allah razı olsun kardeş. Bir kalp atar mısın lan? Bir kalp atar mısın?
Bir kalp atar mısın lan? Bir kalp atar mısın?
Allah razı olsun. Dur, kendi kendime kalp atıyorum sonra. Çıldırıyorum ben sonra. Eh. Eh. B, B, B. Galatasaray bak bir Google'da şöyle bir şeyle karşılaştım Google'da. Şöyle iyi mi? Şöyle mi? 1-0 oldu ya İstanbul maçı. Sonra 1-1 oldu ya. İstanbul gol attı diye 2-0 yazmışlar Google'a. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Ben de geç bence bir şey yapmadım. Tek yok lan, bu ne?
Bir yok. İlk yarı başlarsa bana haber verin. İlk yarı başlarsa, ikinci yarı başlarsa bana haber verin. Tamam. Dur. Canlı yayın başlıyor dedik. Lamım da değil. Beni yanlış anlamış. Beni yanlış anlamış. Şerefsiz demedim ona. Şerefsiz demedim ona. Açıkçası da kötü anlamda değil. Kötü anlamda söylemedim yani. O kesin zaten. Canlı yayın başlarsa ilk yarı bana söyleyin abi. Hadi. Orada.
Kötü anlamda söylemedim yani. O
He, öyle mi la? Aa, ben maçı izlemedim. Valla. Ben sadece sazda takıldı tabletim ondan. Ondan. İlk yarıya başlarsa, ikinci yarıya başlarsa bana haber verin lan.
Valla
İkinci yarıya bas.
sadece sazda takılı.
Abim Trabzonspor Rize Spor maçı başladı. Başlamış sonunda İstanbul Galatasaray maçı başlaması gerekiyor. O başlamadı daha. O başlamadı daha. Ama Rize Spor Galatasaray İstanbul maçı başladı. Sizle bir başlamak üzere. Maçı izliyor musun siz şu anda? Maçı izliyor musun sen şu anda? Maç kolikten mi bak? Dur. Ben kapattım o zaman. Dur. Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Gel. Şu anda telefondan bakıyorum ben. Devre arası gözüküyor. Devre arası gözüküyor. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Bu Erdem. Erdem. Lan bir de seni tanıyamadım ya. Özür dilerim.
Dur. Dur. Puan duyumuna bakın. Belli. Belli. Ben maç başlayınca kapatacağım. Tamam mı?
Puan duyumuna bakın.
Tamam. Bak futbolun ismi neydi ya? İsmi ne? İsmin tamam.
Tamam.
Dur. Dur, yayına geleceğim sonra. Dur, lan neden çıktın buradan alak? Dur.
Dur yayına geleceğim sonra. Dur lan neden
He. Sen de dur. Kanala gittim. Dur. Canlı yayın atsana sen. Bence canlı yayın görünmüyor çünkü. Sonra biz 55 puandayız. Bakın buradan. Bakın. Bakın buradan.
Canlı yayın atsana sen. Bence canlı yayın
NTV Gold değil mi? NTV.
Sonda biz 55
Geleyim. Geleyim. Allah izin verirse geliriz. Allah izin verirse. Dur. Tamam at. Dur. Ben sana haber vereyim mi? Ben sana haber vereyim mi?
Allah izin verirse geliriz.
Dur.
Allah izin verirse.
Tekiye çıkıp tekiye giyeyim. Tekiye giyeyim abim.
Tamam at. Dur. Ben sana haber
Maç başladı. Tamam. Dur.
Sana haber vereyim mi?
Dur. Ben de yayını kapattım. Ben de yayını kapattım. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Ben de yayını
Atsana. 40 başladı maç. Hadi.
Kendinize iyi bak.
Hadi. Aga arkadaş aç, bende gözükmüyor. Bende gözükmüyor yayın. Bende gözükmüyor yayın. Görüşmek üzere de senden görünmüyor yayın. Sende görünmüyor canlı yayın. Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız?
Dur.
Arkadaş aç.
Bayan 147 55.
Bende gözükmüyor. Bende gözükmüyor yayın.
Senden görünmüyor yani. Sonunda senden görünmüyor.
Görüşmek üzere de sende görünmüyor yani.
Yine de görüşmek üzere.
Sende görünmüyor yani.
Ben senden atılırsa
Ses
senden atılmazsa ben başka bir tarafa geçeceğim.
olursa
Tamam mı? Üç canlıya bas. Dur. Lan yanlışlıkla senin kanalına geldim. Özür dileyim. Özür, özür. Dur, özür, özür. Ya dur.
Lan yanlışlıkla senin kanalına girdim.
Kaldım mı Twitter?
Özür dileyim. Özür, özür.
Hadi abim hadi. Hadi abim.
Yok.
Açıldı mı? Aç, dur. Yorum yazdım ona. Yorum yazdım. Yayın açtın mı? Dur. Bakacağım. Şimdi bakacağım. Açıldı mı? Canlı yayın. Geliyorum ben de. Geliyorum.
Hadi abi hadi.
He.
Hadi abi.
Hadi lan. Ben de yayını kapatıyorum. Ben de yayını kapatıyorum.